Top atıldıktan yaklaşık 3-4 dakika sonra Kurtuluş yoluna gelen Başbakan Erdoğan'ı vatandaşlar ayakta alkışladı. İftar yemeğini yedikten sonra Samsunlulara hitaben bir konuşma yapan Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi bu kucaklaşmada sizlerle bir arada olduk dedi.
Şimdi de iftar sofrasında sizlerle bir aradayız. Rabbim bu iftar soframızı bereketli kılsın. Tüm ibadetlerimizi inşallah kabul etsin. Samsun o kurtuluş mücadelesinde nasıl bir ilk adım olduysa bunda da yine bir ilk adım olacaktır.
42 yıl halkı efendilik için değil, hizmet için çalıştıklarını ifade eden Başbakan Erdoğan, bizi zayıf düşürmek isteyenlere karşı, siyaset dışı manevralara girenlere karşı biz bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, beraber olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız diye konuştu.
İnsan yönetme adına biz bu yoldayız. Onun için ömrümüzün kahir ekseriyeti bu yolda geçti. Yaş 18, yaş 60, hep 42 yıl halka efendilik için çalışmadık. Halka hizmet için çalıştık.
Bakan konuşmasının ardından iftara gelen Down sendromlu bir çocuğu yanına çağırdı.
Hayırlı hanımefendiler, Sayın Başbakanımızım, Muharrem Başbakan AK Parti'ye hayırlı selam gönderiyorum.
Düzenlenen programda Tütün İskelesi'ndeki Kurtuluş Yolu'nda yaklaşık 30 bin kişi birlikte iftar açtı.